Herkese merhaba, Çiçek Mutfağım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için Tunceli yöremize ait nefis bir ana yemek tarifi paylaştım. İsmi Babuko. Artık bu videoyu izleyen herkes evinde kolaylıkla bu ana yemek tarifini yapacak. İnanılmaz derecede yapımı kolay ve de son derece lezzetli bir ana yemek tarifidir. Tattıktan sonra eminim bu tarifi her zaman yapmak isteyeceksiniz. Sizlere garantisini veriyorum. Bu arada vermiş olduğum ölçüler sizleri asla yanıltmayacaktır. Tarifime çok güveniyorum ve lezzetine de çok güveniyorum. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek hemen tarifime başlıyorum. Babuko tarifim için gerekli olan malzemelerin tamamını hazırladım ve şimdi hemen hamuru hazırlamaya başlıyorum. Tarifim için öncelikle bir kaseye bir su bardağı oda sıcaklığındaki suyu ve bir tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra hemen üzerine 5 bardak un ilavesi yapıyorum. Ve hamuru yoğurmaya başlıyorum. Bir bardak su ilavesi yapmıştım. Ardından da yarım bardak daha su ilavesi yaparak hamuru yoğurmaya devam ediyorum. Hamur sert bir hamur olması gerekiyor. Bu nedenle suyu lütfen kontrollü ilave edelim. Çok sert olmasın, orta sertlikte olması yeterli olacaktır. Biliyorsunuz ki ben bütün yemek tarifleri videolarımda standart su bardağı 200 ml kullanıyorum. Yine her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına bu malzemelerin bütün detaylarını tek tek yazacağım. Sert bir hamur olması gerekiyor. Bu arada bütün hamurun malzemelerini karıştırdıktan sonra kolay yoğurmak için sadece bir 5 dakika veya 10 dakika boyunca dinlendirin. Ardından da tekrardan yoğurmaya devam ederseniz yoğurma işleminizi kolaylaştıracaktır bu yöntem. Eğer tabii ki de ben yoğururum, bileklerim de güçlü diyorsanız hemen bütün malzemeleri ilave ettikten sonra yoğurma işlemine devam edebilirsiniz. Gerçekten de son derece nefis ve bağımlılık yapan bir yemek tarifi. Bilenler biliyor zaten, bilmeyenler için bilhassa paylaşmak istedim. Bu arada beni hangi ülkeden izliyorsunuz veya hangi şehirden izliyorsunuz yorumlar kısmına yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Hamur yaklaşık olarak 3 dakika veya 4 dakika boyunca güzelce yoğurdum. Şimdi hemen pişirmek için fırına vereceğim. Ellerimle kolay bir şekilde açmayı sağlamak için üzerini hafifçe yağladım ve ellerimle bastırarak tepsiye görmüş olduğunuz gibi sermeye başladım. Bu arada hazırlamış olduğum bu malzemelerle ben şu anda 3 veya 4 kişilik bir yemek hazırlıyorum. Bu nedenle isterseniz bu malzemeleri arttırabilirsiniz.
Buradaki en önemli püf noktalarından bir tanesi hamuru ellerimle kolaylıkla görmüş olduğunuz gibi birazcık açacağım ama çok ince olmasın. Biraz kalın bir hamur olması gerekiyor. Böyle küçük bir tepsi kullandım. Evinizde varsa sizler de böyle küçük bir tepsi kullanabilirsiniz. Dediğim gibi bu tarif 3 veya 4 kişiliktir. Eğer isterseniz malzeme miktarlarını arttırarak bu yemek tarifini yapabilirsiniz. Hamuru çok ince olmayacak şekilde görmüş olduğunuz gibi birazcık açtım ve kolay pişmesini sağlamak için de böyle bir yemek kaşığı yardımıyla da şekil verdim. Bu arada ben fırını açtım. Şu anda 180 derecede fırın ısınıyor. Hemen pişmesi için fırına vereceğim. Üzerinin kızarması yeterli olacaktır. 180 veya 185 derecelik fırında yaklaşık olarak 45 veya 55 dakikanın içerisinde pişecektir. Sadece dakikalar içerisinde babuka hamurunu hazırladım ve pişmesi için bu tepsiyi hemen fırına veriyorum. Babuko'nun hamuru pişerken ben de şimdi hızlı bir şekilde ayranını hazırlamaya başlıyorum. 4 diş sarımsak, 500 gram yoğurt, 1 bardak su ve biraz da tuz kullandım. Ben bu yemek tarifinde ayranın katı olmasını çok seviyorum. O yüzden verdiğim ölçüler eminim herkesin damak zevkine uyacaktır. Saniyeler içerisinde görmüş olduğunuz gibi yemeğin ayranını da hazırladım ve şimdi hemen tereyağını da hazırlamaya başlıyorum. Çünkü biraz sonra da ekmeğini fırından çıkartacağım için artık tereyağını da iyice ısıtabilirim. Burada 200 gram tereyağı var ama 110 veya 120 gram tereyağı yeterli olacaktır. Yani ortalama 4 veya 5 yemek kaşığı dolusu tereyağı yeterli olacaktır. Ve babuko ekmeğini artık fırından çıkarttım. Görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir renk aldı. Daha fazla kızarmasına gerek yok. Hafif kızarmış olması yeterli olacaktır. Zaten yeterince de pişmiştir. Şimdi hemen sıcağı sıcağına bir bıçak yardımıyla bütün ekmeklerini, içindeki bütün ekmeklerini veya bir kaşık yardımıyla da almaya çalışacağım. Ben bu işlemi sıcak sıcak yapıyorum. O yüzden de şu anda gerçekten de çok sıcak, birazcık zorlanıyorum. Ama ne kadar hızlı bir şekilde bu işlemleri yaparsanız o kadar güzel olacaktır. Hemen servise uygun bir yemek tarifidir. Görmüş olduğunuz gibi çok kısa bir süre içerisinde hazırlanan ve aynı zamanda evde bulunan malzemelerle yapılan nefis bir yöresel yemek tarifidir.
Ne kadar çok ufak parçalarsanız ekmekleri o kadar lezzetli olacaktır. Gerçekten de tattığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız ve her zaman yapmak isteyeceksiniz. Hem çok doyurucu hem de evde bulunan malzemelerle şipşak yapabileceğiniz nefis bir ana yemek tarifidir. Ve aynı zamanda bu yemek tarifini tam buğday unuyla da yapabilirsiniz. İnşallah en kısa zamanda tam buğday unuyla da yapmış olduğum babukoyu da sizlerle paylaşacağım. Görmüş olduğunuz gibi ekmeğin yumuşak tarafını alabildiğim yere kadar aldım. Ne kadar çok alırsanız o kadar lezzetli olacaktır. Biraz sonra ayranıyla hemen buluşturacağım. Taban kısmına bol miktarda hazırlamış olduğum sarımsaklı ayranını döktüm ve ellerimle ufalamış olduğum ekmeklerini de hemen üzerine koydum. İşte yapımı bu kadar basit. Bu arada şu anda ocakta da tereyağı kısık ateşte iyice ısınıyor. Biraz sonra üzerine bol miktarda dökerek hemen servisini yapacağım. Ayranın tamamını bol miktarda üzerine döktükten sonra iyice ısıtmış olduğum tereyağını hemen ilave ediyorum. İçine birazcık ayran koydum ve şimdi hemen üzerine bol miktarda ilave ediyorum ve artık yemeğimiz hazır. Gerçekten de nefis oldu. İşte yapımı bu kadar kolay ve de pratik. Hiç bekleme yapmadan sıcağı sıcağına hemen bu yemeği yemek istiyorum. Gerçekten de şu anda yemelere doyamıyorum. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. İşte yapımım bu kadar basit. Hemen sıcağı sıcağına servise uygun nefis bir yöresel yemek tarifidir. Bu yemek tarifini lütfen hemen deneyin. Gerçekten de nefis olacak. Ben de böylelikle bir videomu da burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yarın yeni videomda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.